Webtekno'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Merdan'la yepyeni bir televizyon incelemesine daha hoş geldiniz. Bu videoda yanımda ya da arkamda gördüğünüz 75 inçlik dev ekrana sahip Arçelik'in yeni 8 serisi televizyonu bulunuyor. Hem renk canlılığı, hem performans, hem teknoloji, hem de gerçekten tasarım anlamında çok güzel bir televizyon var diyebilirim. Şimdi isterseniz bu cihaza biraz daha yakından bakalım. Öncelikle isterseniz bir dış görünüşünden başlayayım arkadaşlar. Çünkü tasarım anlamında bence yeni nesil evlere çok yakışacak bir yapıda. 75 inçlik bir ekrana sahip, öncelikle az önce söylediğim gibi çerçevesiz ekran olduğu için sonsuz ekran deneyimini yaratıyor bize ve bu da izleme keyfini çok daha yukarı taşıyor. İsterseniz televizyonun sahip olduğu metal ayaklarla birlikte televizyon ünitesine, isterseniz de duvara monte edebiliyorsunuz. Biz mesela televizyon ünitesinin üstüne koyduk. Öncelikle bu cihazın bir Google TV olduğunu belirteyim arkadaşlar çünkü burası çok önemli. Bildiğiniz gibi birçok marka artık Android TV üretebiliyor ve bu sistem pek çok televizyona kolayca uyum sağlayabiliyor. Ancak Google televizyonlar artık günümüzde çok daha premium bir işletim sistemi haline gelmiş durumda. Çünkü televizyonu teknik ve teknolojik anlamda daha yukarı taşıyacak bir yapıda. Bu da doğal olarak televizyonun yeterlilik düzeyinin de daha yüksek olması anlamına geliyor. Yani her televizyon bir Android TV olabilir ama her televizyon bir Google TV olamaz. Yani Google TV olmak için çeşitli gereklilikler var ve televizyonun bu teknik gereklilikleri yerine getirmesi gerekiyor. İşte arkamda gördüğünüz Arçelik'in 8 serisi de tam olarak bu ihtiyaca hizmet ediyor. Peki bunun Android'den tam olarak farkı ne? Bunu cevaplayayım isterseniz. Google işletim sistemi bu tarz cihazlar için yeni nesil bir kullanıcı algoritması sunuyor. Özellikle kişiselleştirilmiş arayüz ve profiller konusunda büyük fark koyuyor ortaya. Aynı zamanda 400 binden fazla oyun ve medya içeriği de sunuluyor. Yani ortada büyük bir içerik zenginliği var diyebilirim. Aynı zamanda Google Asistan'ı kullanarak sesli komutlar da verebiliyorsunuz. Hatta şöyle kumandayı elime alıp hızlıca size göstereyim. Hey Google, YouTube aç. Bunu normalde sesli söylüyor ama bizde şu an televizyonun sesi kısık. Ve YouTube'umuz açıldı. Google TV sayesinde çocuk profilleriyle birlikte kendi kullanıcı profillerinizi oluşturabiliyor, birden fazla hesapla oturum açabiliyorsunuz. Bir yandan da kişiselleştirilmiş arayüzler sayesinde size özel bir deneyim yaratılmış oluyor. Bu da başka bir artı. Ki bana göre en güzel özelliklerinden birisi de Chromecast Built özelliği. Burada çoklu ekranı kullanarak isterseniz laptopunuzdan, isterseniz de mobil cihazınızdan işte fotoğraf, belge, video ya da görüntülü konuşma gibi aktarımları kablosuz şekilde yapabiliyorsunuz. Mesela ben Instagram'a her gün bir Reels atıyorum arkadaşlar. Videoyu burada görebiliyorsunuz. Anlık olarak televizyona bağlanıyorum. Arçelik Google TV'ye bağlan diye videoyu başlattığımda bakalım arkaya gelecek mi? Gerçekten çok hızlı geçiyor. Bu arada bu tarz yansıtmalar dışında televizyonunuza bir harici kamera takarak da Google Meet üzerinden görüntülü görüşmeler yapabiliyorsunuz. Geçiyorum şimdi çözünürlük tarafına. Burada bizi 4K'lık bir ekran karşılıyor. Bu da 3840'a 2160 piksellik bir çözünürlük anlamına geliyor ki günümüzde Netflix, Disney Plus ya da Amazon gibi yayın platformları bize 4K düzeyinde görüntü sunuyor. Yani elimizdeki televizyon bize hem bugün hem de gelecek anlamında üst düzey hizmet veriyor. Aynı zamanda yeni nesil oyunlar için de pek çok avantajı var. Burada MEMC yani akıcı görüntü performansı teknolojisi devreye giriyor. Bu teknoloji basit olarak ekrana gelen orijinal karelerin arasına yapay zeka ile yeni kareler ekliyor. Bu sayede görüntü çok daha akıcı ve pürüzsüz olmuş oluyor. Özellikle oyunlarda bu teknolojiyi kullanmak çok iyi hissettiriyor gerçekten.
Onun dışında film izlerken ya da maç izlerken de akıcılığın artmış olması deneyiminizi çok daha yukarı taşıyor. Günümüzde özellikle görüntüye dayalı pek çok yapay zeka teknolojisinin çalışması için yayının ona uyumlu olarak geliştirilmiş olması gerekiyor. Ancak Arçelik'in yeni 8 serisinde böyle bir zorunluluk yok. Yani yayının bunu desteklemesine gerek kalmadan MEMC özelliği otomatik olarak devreye girip çalışabiliyor. Şimdi geçelim renklere, daha doğrusu ışık teknolojilerine. Bildiğiniz gibi birçok televizyonda ya Dolby Vision ya da HDR10 Plus kullanılıyor. Aslında ikisi de benzer teknolojiler, yani konsept aynı ancak farklı firmalar tarafından yapılıyor. Ve her televizyon üreticisi genelde bunlardan birini tercih ediyor. Bu gördüğünüz televizyonda ise bu özelliklerden ikisi de var. Şimdi öncelikle Dolby Vision ve HDR10 Plus'ın ne olduğunu kısaca bir anlatayım isterseniz. Dolby Vision, Dolby Labs tarafından geliştirilmiş dinamik bir HDR formatı. Amacı da görüntüdeki her kareyi anlık olarak ayrı ayrı işleyerek olabilecek en doğru renklerle yansıtarak daha fazla detay görmenizi sağlamak. Ve buradaki olay aslında sadece renkler değil, size yansıyan ışık. Dolby Vision size en doğru ışığı yansıtıyor. Bu sayede de yine en doğru ve en kaliteli renkleri almış oluyorsunuz. HDR10 Plus ise tahmin edeceğiniz üzere HDR10'in daha da geliştirilmiş hali. Bu teknoloji görüntüdeki ışık seviyesini yine anlık olarak analiz edip daha doğru renklerle daha fazla detay görmenizi sağlıyor. HDR10'e göre gerçekten daha gelişmiş bir teknoloji bu ve bu sayede de hem daha gerçekçi hem de daha keskin görüntüler sunuyor. İki teknolojinin de tek bir üründe yer alıyor olmasının şöyle bir avantajı var. Her platform kendine göre farklı teknolojileri destekliyor. Yani diyelim ki Amazon Prime'dan dizi ya da film izleyeceksiniz. Bu platform HDR10 Plus'ı destekliyor. Ama diyelim ki Netflix'ten bir şey izleyeceksiniz. Bu platformda Dolby Vision destekliyor. Yani burada iki teknolojiyi de bünyesinde bulunan Arçelik 8 serisi hangi platformu kullanırsanız kullanın size olabilecek en iyi deneyimi yaşatıyor. Ki biz genelde bir televizyonu anlatırken renklerin canlılığından bahsediyoruz ama bunun yanında siyah renkler de bir o kadar önemli. İzlediğiniz filmde ya da oynadığınız oyunda karanlıkta siyahın içinde yer alan detaylar çoğu zaman televizyonun yetersizliği yüzünden kaybolabiliyor. Yani diyelim ki oyunun yapımcısı ya da filmin yönetmeni o siyah alanın içine, o karanlık alanın içine belki de çok güzel bir detay gördü. Ama siz televizyonunuz bununla uyumlu olmadığı için, bu teknolojiye sahip olmadığı için bu güzelliği göremeden oraya geçip gidiyorsunuz. Bu da doğal olarak izleme ya da oynama keyfimizi azaltıyor. İşte burada da Arçelik 8 serisinde bulunan Micro Dimming teknolojisi devreye giriyor. İsterseniz bu teknolojiden de kısaca bahsedeyim. Bu sayede direkt bir televizyon incelemesinden ziyade televizyona dair teknik olarak da bir bilgilendirme videosu yapmış olalım. Micro Dimming televizyon ekranını binlerce bölgeye ayırarak milisaniyeler kadar kısa bir sürede bu alanlarda olabilecek en doğru siyah seviyesini seçiyor. Bu sayede de en karanlık sahnelerde bile canlı ve net bir görüntü alıyoruz. Bir başka teknolojiden de bahsedeyim. Arçelik Ar-Ge ekipleri tarafından uyumlandırılan renklerin ve görüntünün daha çok öne çıkmasını sağlayan bir Filmmaker modu var. Burada film ve dizi gibi içerikler bayağı profesyonel stüdyo çekimlerinde olduğu şekilde hazırlanıyor. Yani bayağı sinema kalitesine en yakın deneyimi yaşamış oluyoruz. Hatta bazı yönetmenler Artık Filmmaker moduyla uyumlu içerikler yapıyor. Bu alan gitgide zenginleşiyor ve Arçelik 8 serisi bu gelişmeyle uyumlu şekilde ilerliyor. Yani gelecekte televizyonumuz güncel kalmaya devam edecek. Görüntüden bayağı konuştuk. İsterseniz bir de sesten bahsedelim. Burada DTS Virtual X teknolojisi kullanılmış. Bu da en basit anlamıyla etrafınızda gerçek hayatta olduğu gibi hareket eden çok boyutlu ses deneyimi olarak tanımlanabilir. Yani şöyle düşünün, televizyon tam karşınızda, ekranın sağından bir tane ya da işte size göre <laughs> solundan bir tane helikopter girdi ve diğer taraftan çıktı. İşte ses de aynı şekilde bir boyut kazanıyor ve bu sayede daha çok filmin içinde hissediyoruz kendimizi. Yani ses ve görüntü burada özdeşleşmiş oluyor. Biz de bu sayede daha keyifli bir deneyim yaşıyoruz. Bunun yanında Dolby Dijital teknolojisi de bulunuyor. Bu da yine hem izleme hem de dinleme keyfini çok daha yukarı taşıyor. Şimdi gelelim kumandamıza ama tabii böyle kumanda dedim diye dümdüz bunu anlatacağım sanmayın. Çünkü elimize gerçekten kullanışlı ve son derece işlevli bir cihaz var. Öne doğru hafif eğimlenen bir yapısı var. Bu sayede ele daha rahat oturuyor. Üstündeki klasik tuşlara ek olarak Netflix, Amazon Prime, Disney Plus, YouTube, Exxen ve TV Plus'a tek tuşla ulaşabileceğiniz alanlar da var. Bunun yanında bir de uygulama marketinden indirebileceğiniz Arçelik kumanda uygulaması var. Bu da gerçekten son derece işlevli çalışıyor ki hani sadece kanal değiştirme ya da ses artırıp azaltma olarak düşünmeyin bunu. Örneğin telefon klavyesini arama yapmak için kullanabiliyoruz. Sesli yönlendirmeleri yine buradan yapabiliyoruz. Hatta şöyle bir şov yapayım size. Hey Google, YouTube aç. Açsın bakalım bir hemen.
Tamam, YouTube'u Arçelik Google TV'de açıyorum.
Mesela şu an YouTube'da arama bölümüne geldim. Telefondan klavyemi açıyorum. Dünyanın en iyi kanalı olan Webtekno Plus'ı yazıyorum. Gönder diyorum. Şu an anlık olarak gördüğünüz gibi yazıyor ve aramasını yapıyor. Gelip Webtekno Plus videolarını izleyebiliyorsunuz. Bu arada Arçelik kumanda uygulamasının özelliklerinin daha da ileri taşınacağı söyleniyor arkadaşlar. O yüzden hani bugün kullanışlı dedim ama ileride muhtemelen çok daha kullanışlı hale gelecek. Şimdi biz de bu sırada gelelim Arçelik televizyonu aldıktan sonra size sağlanacak olan kolaylıklara ve ek hizmetlere. Öncelikle global markaların çoğu size ürünü aldıktan sonra 2 yıl garanti sunarken Arçelik 3 yıllık bir garanti sunuyor. Ayrıca %100 parlak piksel garantisi de veriyor. Bu da şu anlama geliyor. Eğer televizyonda %100 parlak olmayan sadece bir piksel varsa koşulsuz şartsız bir şekilde iade edebiliyorsunuz. Ayrıca ürünü satın aldıktan sonraki ilk 30 günde yine koşulsuz şartsız iade hakkınız var. Ki bunu özellikle sordum, çok fazla iade yapan var mı diye, bugüne kadar çok çok az sayıdaymış. O yüzden de hani verilen hizmetin üstün olduğunu söyleyebiliriz. Benim şu anda Arçelik 8 serisiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer ürünü satın almak ya da daha detaylı bilgiye ulaşmak isterseniz açıklamaya sizin için bıraktığımız linke tıklayabilirsiniz. Bunun dışında eğer sorularınız varsa lütfen yorumlarda sorun, elimizden geldiğince cevaplamaya çalışalım. Bu videolukta bizden bu kadar. Eğer sizin için faydalı olduysa abone olabilir ya da videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.